Okul otobüslerine dikkatlice bakarsanız renklerinin yumurta sarısı değil de limon sarısıyla portakal renginin bir karışımı olduğunu fark edersiniz. Eğer o sarı rengin daha kesin bir tanımını yapmak isterseniz bu tona Amerika ve Kanada'daki okul otobüslerinin boyandığı renk olan Ulusal Okul Otobüsü parlak sarısı diyebilirsiniz. Ancak maksimum dalga boyuna sahip olan rengin kırmızı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmamış mıydı? Kırmızı renk gözde kolayca dağılmadığından uzaktan net bir şekilde görülebilir. Ayrıca insan gözünün kırmızıyı diğer renklere göre hemen algıladığı da söylenir. Bu otoyol devriyelerinin neden kırmızı arabaları diğerlerinden daha fazla durdurduğunun bir açıklaması olabilir. Bunun yanı sıra kırmızı çoğu insana aciliyeti çağrıştırır. İtfaiye araçlarının ve dur işaretlerinin kırmızı olmasının sebebi budur. Bu araçları gördüğünüzde onları anında fark edersiniz ve acil bir durum olduğunu anlarsınız. Fakat madem durum bu, okul otobüsleri neden kırmızıya boyanmıyor dersiniz? Öncelikle kırmızı arabaların daha fazla dikkat çektiği hikayesi sadece bir efsaneden ibarettir. Aslında polisler tarafından kenara en çok çekilen arabalar beyazdır. Bunun sebebi ise beyaz arabaların sayıca daha fazla olmasıdır. Ama hadi biz otobüslere geri dönelim. Bütün bilimsel araştırmalara ve çalışmalara rağmen günlük hayatta bir anda dikkatinizi çeken renk kırmızı değil, sarıdır. Çünkü sarı gözümüze en kolay görünen renktir. Ayrıca sarının karanlık ve sisli veya loş ışıklı ortamlarda öne çıkmasını sağlayan bir tür ışık saçıcı doğası vardır. Okul otobüsleri öğrencileri genellikle sabahın erken saatlerinde evlerinden alır. Mevsime bağlı olarak o saatlerde dışarısı genellikle karanlıktır. Bu yüzden otobüslerin sarıya boyanması mantıklıdır. Çünkü bu otobüslerin yolda daha görünür olmalarını sağlar. Hem sarı zemin üzerine yazılan o siyah harfler kusursuz bir renk kombinasyonu oluşturur. Sarı ile siyahın kontrastı sürücülerin alacakaranlık saatlerde bir okul otobüsüne yaklaştıklarını çok daha hızlı algılamalarını sağlar. Son olarak okul otobüslerinde özellikle bu rengin kullanılmasının çok önemli bir diğer nedeni ise sarının çevresel görüşte çok daha etkili olmasıdır. Çevresel görüş doğrudan bakmasanız da bir şeyi gözünüzün ucuyla algılamanızı sağlar. Bilim insanları çevresel görüşünüz sayesinde sarı bir cismi aynı cismin kırmızısına oranla 1,24 kat daha fazla fark edebildiğinizi iddia ediyor. Günümüzde Amerika'da yasal olarak sarı renge boyanmamış bir okul otobüsü olmamasının sebepleri işte bunlar. Fakat bu durum her zaman böyle değildi. Ulusal Okul Otobüsü parlak sarısı rengi ancak 1939 yılında ortaya çıktı. Ondan önce okul otobüsleri farklı renklere boyanırdı. Daha da geriye gidecek olursanız o zamanlarda zaten ortalıkta hiç otobüs yoktu. Öğrenciler özel atlı vagonlarla okula götürülürdü. İlk okul otobüsü 1827 yılında Londra'da ortaya çıktı ve 25 kişi taşıyabiliyordu. 1939 yılında yeni kabul edilen otobüs rengine ise Ulusal Okul Otobüsü kromu deniyordu. Ancak bu krom renkte son derece yanlış olan bir şey vardı. Rengin pigmenti kurşun içeriyordu. Kurşun insan sağlığı için son derece tehlikeliydi ve hala da öyle. Bu yüzden kısa bir süre sonra kromun yerini üreticilerin günümüzde kullandığı boyalar aldı.
Sarı okul otobüslerinin üzerinde bulunan o siyah şeritlerin kullanılmasının da bir amacı var. Bu şeritler aslında nispeten ince olan duvarlarını dış darbelerden korumak için otobüsün yanlarına ve arkasına konan metal raylardır. Bir çarpışma durumunda bu raylar darbeyi emer. Ayrıca bu raylar önemli stratejik noktalara yerleştirilmiştir. En alttakiler aracın tabanı boyunca uzanır. Ortada olanlar koltukların alt kısmıyla aynı hizadadır. Üst kısımdakilerse ya koltukların üstüne ya da pencerenin altına denk gelecek şekilde konumlandırılmıştır.